Çok mu üzgünsün? Çok mu acıyor canın?
Dayanamıyorum.
Senin için bir önemi var mı, bir anlamı var mı bilmiyorum ama... Ben buradayım bak. Ben seviyorum seni.
Sevme kızım beni. Sevme beni, görmüyor musun ya? Ben kime tutuşsam ilk görüşte cinayet. Şu hale bak.
O eski günlerden söz etme bana. Efkarım gönlüme doldu bu gece. Unut artık beni, bir daha anma. Efkarım saçımı yoldu bu gece. Dokunma yarama, dokunma sakın. Kahreden yazayım seninle yazdım. Gözümdeki yaşı şarkıma yazdım. Dinleyip dinleyip sızdım bu gece. O eski günlerden bir resim kaldı. Son bir resmine baktım bu gece. Bendeki sevdanı maziye kattım, resmini resimle yaktım bu gece. Dokunma yarama, dokunma sakın. Derdimin dermanı artık çok yakın. Sevda zinciri boynuna taktım. Bu aşk bir mezar kazdım bu gece.